Tobias'ım çalındı. Ay yani şaka yaptım. Tabii ki de Tobias'ım çalınmadı. Tobias'a ne verebilirsiniz arkadaşlar? Binek Tobias. Hoş geldin. Like attığın için çok, çok teşekkür ederim. Selam, hoş geldiniz. Like attığın için çok teşekkür ederim. Büyük ihtimal seni bulamam. Bir dakika, kimselere atmış mıyım istek yok, tam edeyim. Herkesin içinden bulamam, o yüzden şöyle. iki yüz doksan üç sekiz yüz doksan sekiz. Tamam, atmışsın, evet kabul ettim. Like atalım yayına. Money talks. Money talks. Aa, Berra arıyor. Neden? Sorun ne diyelim bakalım. Çağıralım ama gelmeyecek büyük ihtimal. Berra.
Dur, dünyama gelmeyi sorun ne diyelim? Sorun ne? Sorun ne? Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın gel. Canlı yayın gel. Bakalım sorun neymiş? Sorun ne ya? Ne oldu? Anlatmak istemezsen anlayıp anlatmayabilirsin. Ee, adımı kodunu bile yazabilir mi? Adımı ve kodumu. Acaba sorun ne? Ben hiç bakmadım. Sorun ne diyelim? Burada anlatamıyorum ama. iki bin on dokuz beta alan var mı aranızda? Bu da değil. Arkadaşlar maalesef Tobias'ı sadece değerli şeylere veririm. Geliyor sanırım canlı yayınıma. Sadece biraz üzgünüm. Neden? Sorun ne? Yani kim üzdü seni bakalım. Dinleyelim. Sadece biraz üzgünüm. Sadece Snap Minap yazıyordu birisi. Son attığın topluluğa sadece birisi, tam hatırlamıyorum ama Snap mi Snapchat'le alakalı bir şey demişti. Snap gelmiyor bir şey yapmıştım. Bugün biraz diğerini kullandım. Bunu hissettirmeni sağlayan kişiyi hayatından çıkartmayı düşündün mü? Peki. Ya da onu sorgulamayı düşündün mü? Biz sor sorguluyoruz. K P K X Official lütfen. Snap'ı sildim ve üstüne Özgüç T V'den bile yargı edin neredeyse. Özgüç T V diyorsun. Neden? Ha, son attığı video mu? yetmiş kişi birden kreatör oldu o mu? Onda evet seni çıkartmış topluluğuna atmıştı. Sen oradan gördüm ben.
Bence sadece kreatör olanları çıkartmalıydı. Yaptığı çok yanlış bence. Kreatör oldun mu hiç? Bak işte yani ben ilk öyle bir video yapmamışım. Yani yargılaması çok yanlış zaten. E işte ben de olmadım. Yani olanları koysaydı bari. Yani yetmiş kişi kreatör olmuş. Kimseyi bulamamış. Seni mi bulmuş yani? Anlamadım. Neyse, o da bir garip, neyse. Boş ver. Takma. Çok iyi. Görmüşsün. İyi. Hissettirdi dedi yalnız. Yani istemiyorsan gidebilirsin. Boş boş yorumlar utanır. Vallahi bir tane çakacağım cidden buradan ya. Sinirimi bozuyorlar burada. Nisa nereye gittin? Yanına gelmiştim oysa ki. Öykünün... Aa, ikisi de Öykünün evinde. Demek ki aynı yerdeler. Ay şey. İki takipçimle aynı anda görüşeceğim. Oley. iki bin on dokuz peti olan var mı aranızda? Yani bir şey olmaz yani. Gerçi ben yaşamadım. Bilemem. Ama yani üzülme. Geçer geçer. Aa, hediye var mı? Hediyesi varmış. Nisan hediyesi varmış bana. Çok teşekkür ederim. O buradaysa hmm, çok teşekkür ederim. Ben kreatör bile değilim. Beni neden koydu acaba? Yani cidden koyması yanlış olmuş. yetmiş kişi arasında seni nasıl buldu? Ben de onu şu an sorguluyorum. Bombastic side eye. Cream fine. Lütfen ben de bu arada. Ne seni de? Ne yapayım?
Şimdi gidelim partiden yavaştan. Şöyle şöyle kaçalım. Ee, özel dünyaya gidelim. Sanırım kayıt oldum sandı. Olabilir, videolar videonuzu izlememiştir bence. Sadece creator oldum mu neler oldu. Yani öyle yazınca bence o yüzden sanmış olabilir. İzlememiştir büyük ihtimal. Sadece öyle şeyleri yapmıştır öyle. Zaten yalap şap yapmıştır, hemen geçmiştir. Özgüç T V hakkında çok olumlu yorumlarım yok. Yani tabii sevenler de var ama linçleyenler de var. Linçleme, linçlemiyorum ama sadece yaptığı bazı şeyleri yanlış buluyorum. O yüzden ben öyle yani. Ben öyle yani. Beni uyku ayıcını uyku ayıcı verebilecek var mı? Ben veremem zaten, yok. Alo, ayıcık verir misin? Karda adam verim. Üzgünüm. Şu an takas yapmıyorum zaten. Bakalım. Beni şu an... Ay dur, herkesi davet edeyim bazıları. Hmm. Rica ederim. Biliyordum zaten birazcık durumları. Ee, yani ben de zaten her zaman yani yapıyorum arkadaşlarıma da. Mesela bugün bir arkadaşım çok üzülmüştü. Onu da yapıyorum. Çünkü insanların üzülmesini istemiyorum. O sırada üzülen ben. Bombastik. Ama artık yani çok da üzgün değilim zaten. Biri seni üzüyorsa hayatından çıkaracaksın kardeşim yani. Ee, işte mesela birileri gelmiş bile. Ya mesela yani yol vereceksin. Mesela biri seni üzüyorsa ona yol vereceksin. Boş ver git, yani geçsin önüne. Bir şey olmaz ki. Ama çok teşekkür ederim. Ben de sen ne zaman istersen yanındayım tabii ki de. Şöyle davet edeyim herkesi. Şöyle isteyenler var çünkü. Ruby Y T, seni davet ediyorum ama gelmiyorsun. Şu an herkes davet ediyorum. Birini gördüm, onu davet edeceğim. Sadece davet ediyorum arkadaşlar, ekleyemiyorum. Sadece bu yayınlık maalesef. Melek Su'yu gördüm. Şu an Melek Su çok fazla gözüme çarptı. Nedenini bilmiyorum. Belki P P'sinden dolayıdır. Melek Su, davet ettim seni. Haberin olsun.
Ay. dokuz yüz yedi. Şu an yorumları okuyamıyorum biliyor musunuz? Neyse şu an davet etmeyeyim yandan da. Teşekkürler diyelim. Teşekkürler. Ona hediye verelim o zaman. Şu an sana bir hediyem var diyelim. Bakalım ne vereceğiz. Ben de bilmiyorum ne vereceğim ya. Ay ben mailimi değiştiremiyorum. Neden? Bir dakika dur, ne verelim acaba? Ne versek? Work of Art sana bir hediyem var. Ay sana bir hediyem var. Ve başka şeyler de verelim yanında. Mesela bir de bunu verelim. Sana bir hediye. Şöyle verelim. Watch Play'cı ne versin? Ne istersin? Bakalım. Hayır ben mailimi değiştiremiyorum. Mail göndereceğiz diyorlar, göndermiyorlar. Hmm, nasıl yani? Neden değiştiremiyorsun ki? Hmm. Bir şey diyeceğim. Bilmiyorum ama hiç şeyim var mı? Ee, iki bin on dokuz Pet'in yani e, hiç takas yaptık mı onu da bilmiyorum. Onu da hatırlamıyorum ama hiç böyle değerli petlerinin var mı? Hiç bunları bilmiyorum mesela. Şöyle Nisa bana hediye vermişti. Ben de ona hediye vereyim. Sana bir hediyem var diyelim. Canlı herkese niye hediyeyi dağıtıyorum ben de bilmiyorum ama dağıtmak içimden geliyor. Sana bir hediye. Şöyle Ankara iki bin on dokuz pet. Bebek pamsım var. Oo, bayağı iyi. Yani gerçi ben P K X'nin ne zaman açıldığını bilmiyorum. Bilen var mı aranızda? Vardır, çok fazla iyi vardır. Şöyle Ruby Y T'ye de verelim. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Elim ne versek bu sefer ona şey verelim. Daha farklı bir şey olsun istiyorum. Ee, bunu verelim. Sana bir hediyem var. Böyle olsun. Payışam var. İyi. Bu arada Pams'a ne istersin demeyi unuttum biliyor musun? Pams'a ne istersin? Pams. Bebek Pams. Gerçi vermeyebilirsin tabii. Ama benim de değerli, kendi çapımda değerli petlerim var. Bir şeyler verebilirsen yani sevinirim. Verebilir misin? Ay pardon. Yani düşünebilir misin? Hiç öyle bir şey düşünebilir misin? Bebek Pams olanlar. Abla geliyormuş. Sen öyle uyumadın mı? Hayır, uyumadım. Bir dakika şöyle.
Ay. Heh, okuyayım. Şurada birisi hikayesini yazmış gerçi. Tam hikaye mi iyi bilmiyorum ama bir okumaya başlayacağım şimdi, bir dakika. Şu an yorumlarınızı okuyamıyorum. Abla bugün arkadaşım hesabı tehlikede diye bütün iyi petlerini bana aktardı. Aralarında aşırı istediğim şeyler var. Sevinçten elim ayağım titredi, çok mutlu oldum. O da bana sana canım feda dedi. Ya çok tatlısınız. İyi arkadaşlar bakın. Bunlar iyi arkadaş örneğin. Ay gidiyor. Arkadaşlar ben artık yavaştan canlıyı kapatayım. Yemek yiyeceğim. Görüşürüz. Şu an ne yemeği yiyeceğim ben de bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay.